Burdur Dirmil Kızılyaka köyünden Yasin Akkaya. Bu öyle bir enstrüman ki bakman üstünde beş arkasında bir delik olduğuna, boyunun bir karış olduğuna, ne nişanlı kızlara nişan attırmış da koca değiştirtmiş yani, öyle söyleyeyim ben size. Ee, bu çalgımız Orta Asya'dan gelen, kökler Orta Asya'ya dayanan, bugünse Dirmil'de hayat bulan, Dirmil'de ustaca yorumlanan bir çalgı. Bir üfürdün mü, yanına da bir de telli cura buldun mu, ah işte yanımızda yok, bir çalıvran olsa da beraber çalsak daha tatlı olacaktı. Sabah ezanlarına kadar oynamaya kaynamaya doyamazsınız. Öyle bir enstrüman bu. Aldaslarlı, başı yağlıklı analarımızdan Allah razı olsun. Bizler gibi oğlanları kızları dünyalere getirmiş, büyütmüş, ev vermiş, torun torba sahibi olmuş, çor çocuk sahibi olmuş. Bütün analarımıza bir duacık ediveren ben rahmetli Gözay Gönlüm gibi. Oğlanlarınıza al başlı gelinler versin Allah. Kızlarınız da zengin zengin hayırlı kocacıklar versin. Evlendiren de amin desin. Ne de yenindi.